Nasıl geçti buluşmanız?
İyi.
Bütün anlatacağın bu mu?
Paşayla konuşup tekrar kalbini kazanmamı istemiştiniz. Zannedersem bir umut var sultanım.
Öyle mi?
Bunu anlamak için bir soru sordum. Sustu, cevap vermedi. Anlaşılan kalbinin köşesinde hala duruyor.
Sonra ne oldu?
Gitti.
Madem öyle, bütün hünerlerini göster Nigar. Onu tekrar meftun et kendini. Çekilebilirsin. Nazlı. Hatice Sultan gitmemiş belli ki. Ne olmuş öğren.
Emredersiniz sultanım.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Süleyman, hoş geldin.
Cihangir'im nasıl?
Bazen ağrıları tutuyor ama iyi şimdi.
Âlâ.
Ben de hazırlanmaya gidiyordum. Malum bu gece Perşembe. Yanına gelmek için sabırsızlanıyorum.
Sultanım, takılarınız.
Hatice Sultan'dan haber var mı?
Hayır sultanım.
Ne oldu acaba? Neyse. Bu gece hiçbir şey keyfimi bozamaz.
Sultanım, hünkârımız haremiyle birlikteler.
Ne vakit bitecek yüzüğüm?
Daha hayli işi var.
Aşkımızı bir mühür gibi parmağımda taşımak için sabırsızlanıyorum.
Ne hoş bir ayna bu.
Baktıkça beni göreceksin bu aynada. Sana aşık Hürrem'i göreceksin. Kim haremi? Haremi kim?
Sultanım,
Kim dedim?
Firuze Hatun içerideler.
Ya Rab, sevgilinin maksadı ne? Bir bilseydim. Kaçacağım yolu bağlamış. Gönlümü de kararımı da almış gitmiş. Ya Rab, o benim varım yoğum. O benim merhametli padişahım. Neden merhametsiz, taş yürekli olmakta? Bir bilseydim. Ya Rab, şu tüten dumanı, şu Ya Rab diye feryat edişleri, ağlayışları, sevgilinin kulağına erişebilecek mi? Sevgilim bunları işitecek mi? Bir bilseydim. Ya Rab, bu coşkunluğum nedir? Yüzüme gerilen perde nedir? Çünkü benim için her şey sensin. Bana bir de sensin, bin de sensin. Sen. Her an susarken de, söylerken de gözümde senin aşkın, senin hayalin var. Benim rızkım da sensin. Zamanım da sensin.
Ya Rab, balçıktan yapılmış beden evi nerede? Can evi, gönül evi nerede? Ey Allah'ım! Benim ailem nerede? Soyum sopum nerede? Diye feryatlar içinde kalmışım şu kirli dünyada. Ey gönlüm, sen asıl kendi şehrinden sürülmüşsün. Sen burada gurbettesin. Ya Rab, kara yüzlü dünya gecesi benim gündüzüme eş olamaz. Benim ilk baharımın arkasından taş yürekli sonbahar gelmez. Ey hislere, hakikatlere perde olan dudaklarım, artık susma vaktidir.
Sultanım, ne yapıyorsunuz siz? Nasıl kıyarsınız canınıza? Kendinize gelin sultanım. 5 evladınız var. Onları bırakıp nereye gidiyorsunuz? Hafife Hatun. Sultanım. Sultanım. Benim sultanım, buradayım.
Sultanım, dün gece kapıda kalmak sizi bir hayli üzmüş anlaşılan. Sizinle bir anlaşma yapmıştık. Eğer o çok güvendiğiniz aşkınızın bittiğini ispat edersem, zehri içeceğinizi söylemiştiniz.
Doğru, evet, söyledim.
Perşembe gecesini elinizden aldım. Bu aşkınızın bittiğinin en güçlü ispatıdır.
Kesinlikle öyle.
Eğer dediğini yapmış olsaydın, emin ol, kazandığını kabul ederdim.
Yaptım zaten.
Kimi kandırıyorsun sen hatunun? Hünkârımız seni dün gece odana yollamış.
Boş yere üzülüyorsunuz sultanım. Kendinizi harap etmenize lüzum yok. Zira hünkârımız Firuze Hatun'u tutmadılar odada.
Bana doğruyu söyle.
Hakikat bu sultanım. Siz gittikten hemen sonra yolladılar. Halvet olmadı.
Öyle bile olsa. Dün gece hünkârımızın yanındaydım. Sizi değil, beni çağırdılar.
Mühim olan çağrılmak değil, orada kalmak.
Bu bir zafer değil. Ben kaybetmedim. Daha önümüzde çok perşembeler var.
Boşuna nefesini tüketme. Seni dinleyecek vaktim yok. Şeker Ağa'ya söyleyin zencefil şurubu hazırlasın. Başımın ağrısı daha geçmedi.
Emredersiniz sultanım.
Cihangir'in ballı sütü de unutmasınlar. Nazlı! Nazlı!
Buyurun sultanım.
Şehzadelerim nasıl?
Odalarındalar sultanım. Şehzade Cihangir ise burada değil.
Ne demek burada değil?
Siz hamamdayken Kiraz Ağa geldi. Hünkârımız görmek istemişler.
Has odaya mı gitti?
Esmamen,
Esmama Cihangir hast.
Esmamen Cihangir est Pesare,
Efsane Sultan Süleyman hasta.
Pesare Sultan Süleyman hastem. Şehzadem, unutmamışsınız.
Şehzadem, Cihangir'im, sen kardeşlerinden evvel öğreneceksin Farsçayı.
Firuze söylerdi bana. Şiir okulda ama şimdi hiç yok, gelmiyor.
Şehzadem, üzülmeyin. Ben buradayım.
Validem sevmiyor seni, istemiyor.
Münasip vakitlerde görürsün sen de.
Arzu ederseniz sultanım, hekim çağıralım.
Lüzum yok. Geçer birazdan. Afife Hatun, sana bir can borcum var.
Haşa sultanım.
Öyle. O gece sen olmasaydın kalbim duracaktı. Bu senin.
Kabul edemem sultanım. Ben sadece vazifemi yaptım.
Küçük bir hediye sadece.
Eksik olmayın sultanım.
Cihangir'im.
Anne.
Beraber miydiniz?
Babamı ziyarete gitmiştim. Cihangir de oradaydı.
Nazlı, aslanımı yatağına götür. Firuze'yi mi görmek istemiş?
Hayır, Firuze yoktu. Babamla birlikte yemek yedik.
Hayırdır?
Teklifi düşündüğünü söylediler. Zannediyorum cevap vereceksindir artık.
Doğrudur. Teklifinizi kabul ediyorum. Firuze Hatun bu saraydan gidecek.
Bir daha dönmemek üzere.
Bir daha dönmemek üzere.
Beni töhmet altında bırakmayacak bir yol bulacaksın paşa. Eğer suç üzerime kalacak olursa bu anlaşmadan hünkârımızın da haberi olur.
Ben icap eden her neyse onu yaparım. Siz bana evladımın yerini söyleyin.
Firuze gittiği gün kızın yanında olacak.
Firuze'yi hiç dinlemedin mi? Çok büyüleyici bir sesi var. Çengi de gayet iyi çalıyor.
Daha evvel dinlemiştim.
Aslında sultanımıza ders veriyordum. Ama yarım kaldı.
Öyle mi? Bence devam etmelisin.
Ben de yarım bırakmak istemezdim. Fakat bir Cihan Sultan'ın gözdesini böyle işlerle meşgul etmek istemem.
Gel.
Hünkârım,
Söyle Afife Hatun.
müjdeler olsun. Şehzade-i Civan baktımız Mustafa Hazretlerinden hayırlı bir havadis geldi. Hanedanı Ali Osman'ın bir şehzadesi daha oldu hünkârım.
Âlâ. Derhal hazırlıklara başlayın. Tez vakitte Manisa'ya yola çıkacağız.
Validem,
Neredeydin sen? O hatunla yemek yiyordun öyle değil mi?
onun geleceğinden haberim yoktu. Sofradan da kalkıp gidemezdim. Ama size güzel bir haberim var. Mustafa abimin bir şehzadesi olmuş.
Bu mu güzel haber?
Babam hemen hazırlıkların başlamasını istedi. Hep birlikte Manisa'ya gideceğiz.
Ben de geleceğim.
Seni bırakır mıyız hiç?
Sultanım,
Sümbül Ağa.
müjdeler olsun sultanım. Arzu ettiğiniz gibi az evvel Firuze Hatun'u kendi ellerimle bindirdim tekneye. Şu an Mısır'a doğru yol almakta.
Şükürler olsun ki bu belayı da def ettik.
Süleyman.